Şimdi Siopis veya Dorukhan, senin az önce söylediğini sağlamasını yaparsak Volkan Demir, daha hazır oyuncu. Bu iki isimden birini seçeceksen ben Siopis'i seçerim.
Evet.
Dorukhan'ın hani bu maçla sahneye çıkması için erken gibi geliyor bana, bilmem katılır mısınız?
Kesinlikle. Bir de sakatlandığı söz konusu, sakatlandığı söyleniyor Dorukhan'ın, biliyorsun. Bu da söz konusu. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar şey. Sen aldın mı onunla ilgili haber?
Vallahi ben de duymadım ama ben İsmail'i konuşurken tabii İsmail'i unuttuk. İsmail yok.
İsmail,
Şimdi belki
İsmail Köybaşı.
orada da Trondsen bekleniyor.
Trondsen veya Denswil olabilir.
Denswil de olmayacak diyebiliyorum.
Öyle mi?
Hatta şöyle bir sağlamasını yapayım. Dün gece yayında sevgili Hamdi Aslan bize beklerle ilgili bilgiyi vermişti. Hemen bakıyorum.
Bir kere 3 tane Türk var zaten. Ömür, Berat, Uğurcan.
Ömür Berat Uğurcan. Şu an görüntü o.
Görüntü o.
Yani dördüncü bir oyuncu. Yani Dorukhan bilmiyorum sakatlığı falan yoksa belki bir tercih yapılabilir ama ben her şekilde Siopis.
Ben akşam saatlerinde öyle bir haber okudum da Dorukhan tekrar
Doğrudur. Belki bir akşam antrenmanında bir gelişme olduysa.
teyit ettirmeye çalıştım da ulaşamadım biraz önce.
Dorukhan mı?
Hı hı.
Şimdi izliyorsa bizi Hamdi Aslan onunla ilgili de bilgi verir bu arada.
<laughs> Hamdi Hoca geçen
Muhtemelen.
İzliyordur Hamdi.
yayınımıza da bağlandı.
Bruno Peres'i sol bekte beklediğini söylemişti Hamdi Aslan.
Sağ bek kim olacak?
Sağ beki bakalım hemen.
Bir zor soru daha sordum sana. <laughs>
İzliyorsa bizi, ya aslında mesajı vardı ama nereye gitti bulamadım ya da nereden yazmıştı bize bulamadım. Yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum.
O zaman sağ beke Dorukhan'ı koyar.
Oynatırsa.
Oynatırsa sağ bek Doruk.
Çünkü eğer sol beki oynatacaksa orada Trondsen'i oynatması lazım.
Evet yani Bruno Peres'i sol beke çekiyorsa sağ bek Dorukhan olabilir.
Aynen.
Rüya mı gördüm ben acaba? Niye mesajı bulamıyorum? Şu an biraz korktum kendimden.
Hamdi Hoca da hiç öyle bir şey yazmadım falan diye mesaj atıyormuş şimdi sana.
Evet değil mi? Reji beni uyarsın ama ben mesajı bulamıyorum. Şu an endişelendim.
Allah Allah. Hamdi Hoca'yı bağlayalım bence direkt.
<laughs> Şu an endişelendim.
Böyle bir
Neyse ben ilerleyen dakikalarda onu araştıracağım. Merak etmeyin.
Şimdi Hamdi Hoca'nın söylediğini düşündüğümüz konudan devam.
Ama yani Peres'i sağda beklediğini net, solda beklediğini net hatırlıyorum söylediğini.
Solda. Tamam o zaman demek ki sağ beke bir oyuncu koyacak.
Evet.
Trabzonspor'da sağ bek oynayabilecek Serkan Asan var.
Onu da Mehmet Yılmaz olabilir diye söyledi.
Serkan Asan var. Dorukhan Toköz var.
Evet.
Sağ bekte kullanılabilecek oyuncular. Şimdi ben Serkan Asan'ı çok zannetmiyorum. Fenerbahçe maçında sağ bekte başlayacağını çok zannetmiyorum.
Ben Dorukhan haberini gördüm ama nerede bilmiyorum.
Dorukhan'ı da şimdi Serhan abi sakatlığı var diyor. Ben akşam okudum öyle bir haber diyor.
Ya öyle bir haber geldi. Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam diyor. Yani 3 tane Türk kullanacağız sonuçta mecbur. Bir tanesi Uğurcan Banko. Öbürü Berat 2. Diğeri de haberde olduğu gibi Abdülkadir Ömür. Şu anda bu üçlü.
Ben de Ömür diyorum. Dün biz de burada konuşurken Ömür diye fikir yürüttü.
Şimdi acaba B planı olarak senin söylediğin şey B planı olarak mı düşünülüyor?
Dorukhan Peres mi?
Dorukhan olur ya. Dorukhan şimdi onunla ilgili ben belki yani şu an tekrar bir haber o şekilde yok.
Baktın mı?
Olumsuz bir haber yok.
Sağ bekte Dorukhan, sol bekte Peres.
Perez o
Muhtemelen böyle söyledi. Ama o mesaj nerede acaba?
zaman hani Gervinho'dan vazgeçmek istemediği için belki de böyle bir karara varıyor. Çünkü Trondsen de yabancı. Hani o zaman Uğurcan, Dorukhan, Berat yapıp 3 Türk'ü dolduruyorsun.
Evet.
Abdülkadir Ömür'ü kulübeye çekebiliyorsun.
Kulübeye çekebilir ve Gervinho'yu oynatabilir.
Böylelikle Gervinho'yu.
Böyle bir maçta da mantıklı olabilir.
Yani işte ama işte Dorukhan ne kadar hazır? Soru işareti bu. Dorukhan bizim milli takımımız seviyesinde bir oyuncu. Ama ciddi bir sakatlık dönemi yaşadı. Ne kadar formda? Bir de tamam sağ bek oynamışlığı var ama sonuçta Beşiktaş'taki kariyeri orta saha olarak hep devam etti. Zaman zaman belli bölgelere kaydırılsa da orada kullanılacak olması Fenerbahçe maçında risk midir değil midir? Açıkçası bu da benim kafamda soru işareti oluşturdu. Ama şu net, o üçlü hatta dörtlü diyebileceğimiz hücum hattından mümkün olduğunca vazgeçmek istemeyecektir. Hem Gervinho, hem Nwakaeme, hem Cornelius hem de Bakasetas Abdullah Avcı'nın sahada tutmak isteyeceği oyuncular olacaktır. Bunun üzerinden çeşitli formüller üretmeye çalışıyordur hoca haklı olarak.
Sağ bek Bruno Perez'miş.
Sağ bek.
Hı hı.
O zaman solda <clears throat> Trondsen oynayacak.
Şimdi Trabzon'u yakından takip eden Trabzonspor muhabirlerinden Hakan var. Benim Yoloğlu arkadaşım yazmış. Dorukhan sakat. Solda Denswil.
Denswil. O zaman Abdülkadir Ömür oynar 11'de. Yani şöyle yapalım hızlıca. Kalede Uğurcan, Perez, Edgar, Hugo, Denswil. 4 tane yabancı oldu. Orta saha Siopis Berat ikilisi. Sağda Ömür, solda Nwakaeme, Bakasetas ve Cornelius gibi olacak demek ki.
Hamşik'in de yarın MR'ı çekilecekmiş. Durumuna göre son kez bakılacakmış. MR'ı çok sıkıntılı durum değilse.
Hala evet net değil oynayıp oynamayacak.
Tabii ki onun durumu da net değilmiş.
Bu arada farkında mısınız? Şunu daha çok konuşuyoruz Trabzonspor'da. O üç isim.
İşte yani
Bu sıkıntıyı senin dediğin gibi çok yaşıyor yani aslında. Çok iyi oyuncuları var ama hangi üç Türk'ü oynatacak? Bir de ya iyi ki kalecisi Türk.
evet.
Yoksa çok çok büyük zorlanırdı.
En önemli avantajı o. Çok da iyi bir kalecisi var. Zaten yani büyük
Alternatifleri de Türk zaten olmasa.
maçlarda kaleciler direkt yani %50 etki ediyor bence takımlara. Bunun dışında zaten sezon başı hani takımlar yapılırken, kadrolar oluşturulurken hepimizin aşağı yukarı fikri aynıydı. Yani yabancı oyuncu kalitesi, yabancı oyuncu rotasyonuyla Türk oyuncu rotasyonu arasında fark var Trabzonspor'un. Yani bir Galatasaray'ın, bir Fenerbahçe'nin sahip olduğu Türk rotasyonuna sahip değil.
Hatta buna ben Beşiktaş'ta katılıyorum. Beşiktaş'ta problem yaşamasını bekliyordum. Ama işte onlar kendi içinden bir can çıktı. Güven şimdi yeniden geri döndü. İşte bir Serdar stoper olarak kazanıldı diyebiliriz. Onlar biraz genişletti. Biraz nispeten Trabzon'a göre biraz daha rahatlar Türk oyuncu rotasyonunda. Ama Trabzonspor'un gerçekten bu noktada sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz. Yani İsmail Köybaşı transferi eleştirilen bir isim olarak söylüyorum bunu. Takım için ne kadar kritik.
Ama başkan da zaten transfer edilirken söyledi onu, biliyorsun değil mi?
Evet. Yani stratejik bir transfer. Şimdi İsmail Köybaşı bugün sağlam olsa Uğurcan, İsmail, Berat yaparsın. Ön tarafı istediğin gibi yaparsın yabancı olarak. Ama bugün İsmail olmadığı zaman Denswil koyuyorsun. Hop ön taraftan bir taneyi çekmek zorundasın.
Ama şu bir gerçek bir de şu, eğer Trabzonspor sen şampiyon olmak istiyorsan evinde derbi maçında Fenerbahçe'yi yenmen lazım. Fenerbahçe sen de eğer Pereira hem kendini ispatlamak hem de bu sene şampiyonlukta en büyük adayım demek istiyorsan Trabzon'u yenmen lazım. O yüzden bence muhteşem bir derbi bizi bekliyor. Muhtemel 11'de geldi bana. Uğurcan, Bruno Peres, Edgar, Victor Hugo, Denswil, Berat Hamşik veya Siopis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Nwakaeme, Cornelius.
Abi bir daha sayar mısın?
Ömür.
Çok özür dilerim.
İşte Abdülkadir Ömür var Türk olarak, Uğurcan var, Berat var.
Berat var.
Berat.
Tamam. Yani Hamşik veya Siopis. Bizim anlattığımız gibi.
Aynen. Hı hı.
Ben de farklı bir şey beklemiyorum. Çünkü bir de Trondsen bir hücum oyuncusu.
Hamşik'in durumuna göre netleşecek. Peki.
Yani sol bekte büyük maçta denenmesi riskli olabilir. Denswil öyle ya da böyle bir stoper. Yani o bölgede de oynamışlığı var. Sol bekte de oynamışlığı var. En azından oraya alışkın bir oyuncu. Bence de Denswil tercihi daha doğru olur diye düşünüyorum.
Şimdi peki Fenerbahçe'de kimler oynar soruları geliyor. Sen biraz tüyolar, ipuçları verdin ama bir muhtemel çıkaracak olsan kimleri bekliyorsun?
Biraz daha zor Fenerbahçe'nin. Yani Fenerbahçe için çok fazla belirsizlik var. Her şey yolunda giderse diyeyim. Her şey yolunda giderse. Altay, Serdar, Kim, Salahi, Gustavo Sosa'yı bekliyorum ben orta sahada. İkili olarak. Kanatlarda Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu. Ön taraf işte mesela ön taraf tam Valencia'nın nasıl geleceğine bağlı o da. Ama Mesut bence olur 11'de. Valencia olmazsa Berisha kesin olur. Ben Valencia'nın olmayacağı üzerine çok yüksek ihtimal olmayacak. Olmayacağı üzerine bir 11 yapayım.
Bence Berisha olur.
Berisha kesin olur.
11. isim Pelkas Rossi arasında bir tercih olur.
Böyle bir maçta Pelkas.
Kilit oyuncu olur Pelkas.
Bence ben olsam Pelkas'ı tercih ederim.
Kesinlikle.
O yüzden sordum.
Bu benim şahsi fikrim tabii.
Devamını sen getir diye.
Bilgi olarak söylemiyorum ama yani Pelkas ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir adam.
Bu da benim de şahsi.
Yani 30 metreden uzaktan şutla gol de atabilir. Ceza sahası için sürpriz bir koşu veya sürpriz bir pasla size skor üretebilir. Rossi de çok kaliteli bir oyuncu ama ben büyük maçlara Pelkas'ın daha uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ben olsam Pelkas'ı tercih ederdim diyeyim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki devam edeceğiz bu muhtemeller üzerinden. Çok sorular geliyor. İşte çok sorular. Çok soru geliyor. Demişsiniz ki işte şu isim olsa vermiyorum o ismi. Daha iyi olur mu? Hepsini ilerleyen dakikalarda hem Serhan Türk'e hem Volkan Demir'e soracağım. Bu maç özelinde. Bu maç daha konuşacak. Çok hikayesi olan bir mücadele.